Selamünaleyküm. Herkese hayırlı geceler sevgili arkadaşlar. Uzunca bir sürenin ardından sonra tekrar birlikteyiz. Maalesef bir hastalık sürecimiz oldu. Ardından işlerimizin yoğunluğu, yeni bir iş demiştik daha önce, o işe başladık. Onun yoğunluğu, devamlı gündüz vakti çalıştığımız için bazen mesailer oluyor, yetişemiyoruz. Bir de cihazımdaki teknik bir arızadan dolayı videolarda yeterli kaliteyi ve uzunluğu alamıyordum. Cihaz değişikliği yaptım. Bu gibi durumları artık aştığımızı düşünüyorum. Zaman buldukça yine sizlerle birlikte olmaya, paranormal videolardaki kurguları sizlerle analiz etmeye, gerektiğinde deşifre varsa deşifre etmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Bir müddet sonra da sizlerle birlikte canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Sizler de eğer katkıda bulunur ve destek olursanız canlı yayınlar yapmaya başlayacağız. Destek olurken derken maddi anlamda değil, yayına katılmanız anlamında, sizin de fikirlerinizi, görüşlerinizi almak anlamında söylüyorum. İşte böyle sevgili dostlar, ayrılık bitti. İnşallah Allah izin verirse birlikte olmaya devam edeceğiz. Tabii ki her zaman söylediğim gibi üslubumuzdaki zerafetle, güzellikle devam edeceğiz. Kimseye farklı kelimeler, farklı anlamlar katmadan devam edeceğiz. Çünkü biz işimize bakacağız. Biz videomuzu değerlendireceğiz. Kişilerin, şahısların yaptıkları kendine. Biz olaya odaklanıyoruz. Gerisi de yorum olarak size kalıyor sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi ayrılık bitti. İnşallah bundan sonra birlikte olacağız. En azından haftada 2 video atabilirsem, bazen belki fazla atabilirim işin durumuna göre, zamanıma göre, ama haftada 2 video atmayı hedefliyorum. Bazı cumartesi günleri dediğim gibi ileriki süreçte de canlı yayınlar yapmaya inşallah başlayacağım. Bu gönderinin altına, bu videonun altına canlı yayın hakkında yorumlarınızı yazarsanız, gelir desteklerim diyen arkadaşım çok olursa inşallah ben canlı yayınları da başlatmayı düşünüyorum. Şimdilik bu böyle arkadaşlar, bu video. Geldiğimizi haber verelim dedik. Kusura bakmayın beklettik. Kimse de demesin ha oğlum bize ne, neredeysen neredeysin demeyin. Biz birlikte güzeliz diyorum. Paranormalcileri birlikte aşacağız diyoruz. Kurguları birlikte aşacağız diyoruz.
Dostlarımıza yanlış videolar, yanlış bilgiler aktaranları elbette ki bizler de buradan eleştirmeye devam edeceğiz. Çünkü her yapılan işte bir eleştiri gerektiriyorsa biz de bunu yapacağız. Kimse demesin. Her zaman söylüyorum. Yok efendim ben gecenin bir yarısı bir dağa gittim, ormana gittim, yaylaya gittim. Yok oğlum öyle değil. Affedersiniz oğlum mu dedim. Yok efendim öyle değil. Eleştiririz. Çünkü her gördüğün sakallıyı deden, her gördüğün çarşaflıyı cin zannetme üslubuyla gideceğiz. İnşallah sizler de desteklerinizi esirgemeyeceksiniz sevgili dostlar. Diyorum ki videolarımın altına yorum yapan şu hadi sen de git gecenin bir yarısı diyenlere de arkadaşlar böyle yorum yapmaktan artık vazgeçin. Kimin ne yaptığını biraz düşünerek, biraz algılayarak siz de çözeceksiniz. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yaptığımız şey insanları yanıltan, kandıran kimseleri burada göstermeye çalışıyoruz. Yaptığımız budur. Onlara saygı duyduğunuz kadar bize de saygı duyun. Bir şeye körü körüne bağlanmayın diyorum. Videolarımızı izlemeye devam edin. Videolarımız gelmeye devam edecek. Şimdilik ben hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Hayırlı geceler.